Isparta, çevreci ulaşım çözümleriyle sanayide yeni bir döneme hazırlanıyor. Lia Elektrikli ve Motorlu Araçlar Şirketi ortakları Hakkı Yaman ve Cutoğlu, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve beraberindeki yönetimini ziyaret etti. Ziyarette Isparta Deri İhtisas ve Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulacak olan üretim tesisi ile ilgili fikir alışverişinde bulunuldu. Kurulacak tesiste elektrikli otomobillerin üretiminin planlandığını söyleyen şirket ortaklarından Hakkı Yaman, Türk-Çin ortaklığı ile kurulan bir yapıda amacımız mesleki eğitimi tamamlayan gençleri kendi alanlarında istihdam ederek sanayiye kazandırmak dedi.
Burası Türk-Çinli ortak kuruluşu. Buradaki amacımız Isparta'daki mesleğiyle ilgili mezun olmuş olan kişileri fabrikamıza getirip kendi dalıyla ilgili bir alanda çalışmasını sağlamak.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Çelik ise Isparta Ticaret ve Sanayi Odası olarak sanayimizde işbirliği içinde hareket etmeleri, istihdama daha fazla katkı sağlamaları için her türlü desteği vermeye hazırız dedi.
Isparta'mıza, Jütoli Bey'e, ekibine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsun Hakkı Bey ile birlikte kurdukları şirketimiz şu anda zaten üretime başladıkları imalatları daha geliştirerek, daha büyüterek saha bölgesindeki karma OSB'mizde inşallah daha büyük bir şekilde Isparta'mızın, ülkemizin veya dünyanın hizmetine sunacaklar. Bizim tabii ticaret sanayi odası olarak ilgilendiren tarafı burada istihdama katkı verecekleri.
Evet.
Ham madde kullanımında da %30'lar 40'lar civarında bir ham maddemizi yerli olarak kullanacağız. İnşallah bu ilerleyen zamanda daha da artacaktır. Bu yatırımımızı Isparta'ya kurdukları için ben Jütoli Bey'e, ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah Isparta'mıza faydalı olacaktır. Isparta'mıza hoş geldiniz diyoruz. Küçük sanayimizle ilgili işbirliklerinde de Ticaret Sanayi Odası olarak biz her zaman aracılık yapmaya, sanayimizle sizi buluşturmaya, sanayimizde ne yapılabilecekse sizlerle birlikte Isparta'mızda güzel imalat yapmaya her zaman varız. Yardımcı oluruz. Odamızı da her zaman bu konuda kullanabilirsiniz. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ziyaret karşılıklı fikir alışverişinin ardından sona erdi.